Bazen aklıma şey takılıyor. Yani hep böyle. Hep aynı yerde. Ertesi gün ne olacağı belli bir şekilde... ...tekrar tekrar aynı şeyleri yaşayarak mı geçecek bu ömür diye. Sabah kalkıyorum bir bakıyorum. Sabah dünkü sabah. Dünkü sabah ki O da ertesi yılda bir sabah. Öğlenler de öyle. Akşamlar da öyle. Kafam öyle karışıyor ki deliriyorum zannediyorum. Seni sevmeyen, seni istemeyen, sevgisini senden esirgeyen bir kadının peşinden koşma artık. Eğer sağa dönerse onu kendim öldürürüm. Kafana göre ben gidiyorum demek. İnsanı böyle sik gibi bırakmak. Ektiği yeri bir daha ekiyor, kazdığı yeri bir daha kazıyor. Ben seni çok seviyorum. Bu nasıl bir duygu biliyor musun? Anlatamayacağım kadar çok. Biri bana baktı diye beni mi suçluyorsun? Fito, Plankton. Herkes ne kadar sinirli bu arada. <laughs> Kardeş kafan mı uyuyacak? Ne bakıp duruyorsun? Bir et de bile evlensen en fazla bir bilemedin iki sene ondan sonra... ...hepsi birbirine benziyor. Burası Türkiye oğlum. Burada herkes inanmak istediğine inanır. Hı? Thank you.